Müzemizin bu tablosu Felak Veras'ı da ezberledim. Güzel.
Usta bugün erken çıksam.
Konuşma, penseyi ver orada. Atomu mu parçalayacaksın sen?
Ama hocam emce.
Büyük Ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı.
Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Hmm, çok komik. Amına kodum. Yalnız boka basmışsın galiba. Selam dostum.
Hey dostum, ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Aa, kilodum burada. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Günaydın.
Günaydın abla. Ya ben bu televizyonu açamadım. Bu hangisi açıyor?
Oğlum sana atlet aldım. Teşekkürler anne.
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman yat. Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Evlerin aşkı büyük olur.
Çorba içelim mi?
İki iki bitmiş.
Saçmalama bana. Dayan, sabırlı ol.
Dayanamıyorum.
Eşek sıpası. Bak memem gözüktü senin yüzün.
Alo. Lan Hikmet. Telefon çekmiyor lan.
Sesimi alıyor mu? Lan Allah belasını versin amına kodum.
Sevgililer gününde ne yapıyorsun?
Ya oğlum.
Gamze ne yapacaksın?
Para tuzağı oğlum.
Ha sevgilim var.
Sıradan bir gün ya.
Bahtımı sikeyim.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Şey yapmıyorum hocam. Ağlama be! Tut tut. Ulan. Hadi bir tane daha hadi. Oğlum yakalanmıyor ki. Tamam ya, son bu son hadi. Atma artık ebemi sikti. Bakayım ne çıkmış. Altıda tokava. Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç. La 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 la. Hoş geldin yavrum.
Amına gün S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Oğlum bir sırtımı çiğne gel gel. Baba. Nasıl hissediyorsunuz? Çok güzel. İyi mi? Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Okuldan eve geldim ve telefonumdan çılgınlar gibi internete girdim. Daha sonra bir şey fark ettim, Wi-Fi'ye bağlanmamışım.
Ya ben Paris'i anlatamam sana. Gidip orada yaşaman lazım yani.
İçlikten Paris'teyim.
Ha orada Paris soğuk da ben onu...
Ya.
Seni seviyorum Dilara. Diroşum. I love you. Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor senin.
Deneysiz bilim olmaz.
İlk deneyinizi hatırlıyor musunuz?
İlk deneyim.
Öğretmenim fasulye üç santim büyümüş. Düşeş Düşeş.
Lan tutuyorsun lan. Hile var.
Düşeş.
Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin amar.
Güzel olduğun kadar ukalasın da.
Ben ukala değilim ki.
Güzel olduğun kadar dedim zaten.
Oh yeah, let's take a trip.
Abi at dişimi. Bu nasıl diş ya? Hasan Bey suyunu alalım.
Tabii.
Yani ne yapacaksın? Ne oldu amına koy?
Bir saniye. Halil sen de yiyecek misin?
Yok yemeyeceğim. Kanka bir cigalan be. Oğlum çok iyiymiş lan. Yesek oğlum.
Kanka saçlarım nasıl? Sikim gibi. Ha, o kadar kısa yani.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam tamam tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam tamam tamam.
Ilgın ayakkabı alamıyor.
Baba tamam tamam.
Taksit olsun mu?
Çekim olsun ya.
Sanki maziye alıyor pezevenk.
Vay Baki abi. Kardeşim sen konuya hakimsin, abına devam etsene.
Yağmur bir can. yüz.
Hacı bu kaç?
İki oğlum, kaç olacak?
Bilemedin, kalın bir.
I, I ball like I'm playing the way.
Hadi oğlum. Düşeş ben bunu da buraya. Bir, iki kırmıyorum. Dört, beş, altı.
Abi telefon kaldı benim ya.
Aa, anahtarlar.
Manyaklar her şeyi unutuyorlar ya. Allah Allah.
Pardon, telefonumu kaybettim. Beni bir arar mısınız?
Tabii alayım numarayı.
sıfır beş yüz otuz. Kaydederim canım.
Öf, sana ne? Sana ye. Ben tokum, sen ye.
Of kahretsin, şarjım bitti ya.
Yan masadan ikram efendim.
Sessiz ol, geç içeri. Geç odana geç. Odana geç. Sen iyice bokunu çıkarttın.
Annem aradı, Fatih yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetmiş, sen bir bok yapamadın diyor. Sanki benim babam padişah, sanki Yeniçeri Ocağı var da fethetmedik.
Olan yenge, senin kocanın ismi Schneider mi Schneider mi?
Snyder.
Snyder.
Evet.
Bu da bilmiyor ya. Bu da...
Öndeki arabayı takip et.
Oğlum öndeki araba gitmiyor ki.
Olsun, sen de gitme.
Gel lan abi, buraya, gel. Abi ya. Gel, gel, abi. Gel oğlum gel, gel. Gel lan buraya.
Gel.
Abi çakmak var mı ya? Var tabii ki. Bende de var, kapıştırak mı?
Oğlum bak diyorum ki kız alkolik muamelesi yaptı bana.
Hepsi geçer ama hop. Al iç amına kodumu çocuğu, iç iç.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum.
Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ulan sırma saçlı, bulmuşsun yağcı gebeşleri, kesiyorsun raconu. Böyle kofti hikayeleri yemeyiz biz.
Efendim efendim?
Efendin kalem odasında. Pastırma olacak topal eşek gibi gevşeyeceğine al istikametini de silkelemeyeyim tozunu.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Hani saçın kıvırcıktır, o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya.
Nasıl olabilir?
Sen Ronaldo'ya, Messi'ye hayran olup posterini asarsın, cenazene Sabri gelir. Git düşün.
Uh-huh, this my all the girls stomp your feet like this.
Yavaş.
Altan beni seviyormuş.
Cansu sana kaşar demiş.
Alırız havasını. Nerede oturuyor?
Havamı alacakmışsın.
Evet. Babam o kadar yönetmen ama bir Vine fikri bile bulamıyor.
Şekerim şekmem.
Oh, yemeğim geldi. Patates tabağından alacağım yalnız. Yemeği sırf o yüzden söyledim zaten. Tabii ki. Sağ ol. Önündekini yiyecek mi? Altı tane dürüm alalım. Ee, bunlar bana, siz bir şey istiyor musunuz? Patates kızartmalarını yiyeyim mi? Yiyeyim değil mi? Çocuk bana sen olgun değilsin dedi, ayrıldı. Pardon da benim her yerimden olgunluk akıyor kardeşim. Ha.
Bak kızın adı Melodi, babası müzik öğretmeni olduğu için Melodi koymuş.
İyi ki babası sünnetçi değilmiş.
Amına kodum ağlama be. Adamın morali bozuk, kibar olacak. Amına koyayım karısının. Kibar olacaktın. Rahmine koyayım o zaman.
Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı.
Asiti kaçtı anne okulan içirme artık be. İlk beyliklerden kalmak olan. Sadrazamın yüzü var kapağında bak.
Bu peçetenin yeri burası değil Murat.
Burası mı bunun yeri?
Sikerim şimdi peçeteni ama.
Burası mı bunun yeri? İstanbul kartı olan var mı? Bende altı tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane. Altı taneyi ne yapıyorsun? Artistlik yapmayın.
Mahmut gel oğlum.
Kapatmadım abi.
Ben oğlumun düğününde oynayamayacağım.
Oynayacağım abi. Bir sakin olsun abi. Selim abi
Bak bak sese bak.
Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet? Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor.
Aha kavga ediyor. Kadın el kalkar mı lan pezevenk? Siktir geliyor. Lan devam edin lan. <laughs> Yenge de tam dayaklık.